Hazırsak başlayalım. Çok güzel bir yayın olacak. AliExpress üzerinden satan ürün bulamayan arkadaşlar için hangi ürünleri listeleyeceğini ve bu ürünleri listelediği takdirde nasıl satışlar yapacağı hakkında detaylı bilgi paylaşacağım arkadaşlar. Bu yayında kanala abone olarak da desteğinizi gösterebilirsiniz dedikten sonra şimdi ilk ürünümüz arkadaşlar AliExpress'ten bakıyoruz. Burada görmüş olduğumuz bir çanta. Bu çantayı arkadaşlar sizler şarj edilebilir bir çanta, şuradan kabul edelim. Bu görmüş olduğunuz ürün arkadaşlar AliExpress'te 10 pound, 11, 10,5 pound'a falan satılıyor. 15 günlük kargo süresi var ve Çin'den geliyor bu ürün görmüş olduğunuz gibi. Çin'den gelen bu ürün arkadaşlar takip numarası da sistem tarafından veriliyor ve garanti de veriliyor. Yani burada anlatmaya çalıştım. Arzu ettiğiniz takdirde bu ürünü listeleyebilirsiniz. Şimdi çok çok soru soran arkadaşlar var. Özelden yazıyor. Genellikle diyor ki iyi hoş 15 gün müşteri bekler mi? Arkadaşlar ürün bekler, yani müşteri bekler, bu bir sorun teşkil etmeyecektir. Önemli olan şey bunu açıklamalarda müşteriye belirtmeniz. Çünkü çoğu kişi 2-3 günlük kargo süresiyle ulaşacağını söylüyor müşteriye ve o yüzden ne yazık ki müşterinin bilgisi olmadığı için bu süreci gerçekleştiremiyor. Sizden ricam o yüzden arkadaşlar lütfen ürün açıklamasını yaparken müşteriye bunu bildirin. Şu an umarım da ekranım gözüküyordur sizlere. Selam arkadaşlar, sorularınız varsa birazdan döneceğim. Çok uzun bir yayın olmayacak. O yüzden burada amacımız sadece sizlere satan ürünleri göstermek. Şimdi bu ürün birinci ürünümüz arkadaşlar. İkinci ürünümüz için geri dönüyoruz ve birinci ürünümüze bakıyoruz. Peki bu arada bu ilk satacağımız ürün, şunları şöyle yapsak daha güzel olmayacak mı ya? Ayrı sekmede açalım. Bu ilk satacağımız ürün AliExpress'te ortalama olarak 20 dolar, eBay'de ortalama olarak 31 dolara yakın bir fiyatta satılıyor arkadaşlar. Yani 10 pound'a yakın bir kar marjı var. Bilginiz olsun. Bu ürünü satmak isteyen arkadaşlar varsa bu şekilde yapabilir. İkinci ürünümüz, geliyoruz AliExpress'ten açıyoruz ve AliExpress'ten arkadaşlar şuradan yapalım. AliExpress'ten satacağımız ikinci ürün arkadaşlar şu an sistemde bitmiş. Büyük ihtimal çok satıldı ama bu ürüne benzer ürünler satabilirsiniz. Yine aynı şekilde AliExpress'te şu başlık altında araştırarak çok rahat bir şekilde bu ürünü bulabilirsiniz. Bu ürünün ortalama satış fiyatı 19-20 dolarken normalde eBay'deki satış fiyatı 30 dolara yakın bir parası var. Tabii bu ürünü arzu ettiğiniz takdirde videoyu sonuna kadar izlediğinizde arkadaşlar sizlere bu ürünü 5-10 gün içerisinde nasıl İngiltere'ye ulaştırırsınız onu da göstereceğim. Hem de daha ucuza ve toptancısını da bularak, böyle bulamadığınız ama çok sattığına inandığınız ürünler varsa.
Geliyorum üçüncü ürünümüz arkadaşlar. AliExpress üzerinden USB çoğaltıcı. Bu inanılmaz derecede satıyor burada arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Bu ürün yine aynı şekilde stokta bitmiş. Bu çok sattıkları için arkadaşlar ürünler stokta bitiyor. Bu ürünleri listelediğiniz takdirde inanılmaz derecede güzel satış alırsınız. Zaten baktığınızda 4000'in üzerinde beğeni var. Arka tarafında kaç kişinin satın aldığını siz düşünün. Peki bu ürün ne kadar satmış? 16.99 AliExpress fiyatı varmış. 25 dolar, pound ya da dolar civarı olan bir fiyatı arkadaşlar satılıyor. Tabii fiyatı siz illa bu fiyat koyacaksınız diye bir şey yok. Bunlar ortalama olarak piyasadaki satış fiyatları arkadaşlar. Gelelim dördüncü ürüne. Bu ürünü aslında bu ticareti yapmak isteyen bütün arkadaşlar satan ürün bulamadığı için işini yapamıyor ve bu işten vazgeçiyor. Bizler sizler için böyle satan ürünleri buluyoruz ve hem ücretli hem ücretsiz şekilde paylaşıyoruz arkadaşlar. Beşinci ürünümüz, dördüncü ürünümüz stokta kalmamış. Stems olarak geçiyor arkadaşlar. 19 tane siparişi gelmiş. Kargo numarası bayağı güzel. Yine 15 günlük bir kargo süresi var arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu sonuna kadar izlerseniz size nasıl hızlı bir şekilde kargo alabileceğinizi de göstereceğim. Bu ürün güzel, yorumları da çok güzel. Yine aynı şekilde arzu ettiğiniz takdirde eBay dükkanlarınızda listeleyebilirsiniz. Peki şöyle yaparsam biraz daha ben de ekranımı görmüş olurum diye düşünüyorum. Okey. Peki, burada bu ürünümüz, bu ortalama satış fiyatı 10 dolar, satış fiyatı eBay'de arkadaşlar 15 dolar. Geliyoruz laptop stand, ops yine yanlış yaptık. Şuradan, okey, geliyoruz. Arkadaşlar laptopların altına koyabilmek için ve kaymasını engellemek için büyük ihtimal bu kullanılıyor. MacBook Pro'lara kullanılıyormuş gördüğüm kadarıyla. Bu ürünleri arkadaşlar sizler böyle bilgisayarlarınızı koyarak arka tarafta çok rahat bir şekilde çok fazla bir şey taşımadan hem Allah aşkına bunu kim yapar ya? Bunu neden yapmışlar onu da çok merak ediyorum. Her neyse, böyle bir şey insanların yapacağını düşünmüyorum ama satılan bir ürün 176 tane siparişi gelmiş ve ürün 2 dolara, 2 pound'a satılıyor. Bu ürünün ortalama olarak satışı arkadaşlar 18.99. Peki devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bu ürün de stokta kalmamış. Bakıyoruz hangi ürün. Sıradaki ürünümüz arkadaşlar şemsiye. Özellikle daha demin yağmur yağıyordu İngiltere'de. Bu ürünü çok kişi almak isteyebilir. Aynı şekilde şu an farklı farklı versiyonları var. İngiltere yağış üzerine yaşayan bir ülke olduğu için arkadaşlar bu ürünler, bakın burada ürün İngiltere olarak gözüküyor. Çıkış adresi ve ürün vermiş olduğunuz adrese ulaşıyor. Bayağı bir kişi sipariş vermiş aslında. 3 kişi vermiş. Tabii ki bu ürün satılıyor. Satılan bir ürün. Sizler de bunları tekrardan kendi dükkanlarınızda listeleyebilirsiniz. Peki Geliyoruz diğer ürüne, su filtresi arkadaşlar sanırsam. Bunlar burada herhalde Amazon'da en çok satan ürünlerdi bunlar. Bu ürünler arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi açıklamaları kesinlikle okumanız gerekiyor. Umarım Instagram'daki arkadaşlar görüyordur. Görmüyorsa da biraz daha şöyle yapayım daha rahat görebilmeleri için. Bu ürünün Russian Warehouse'dan çıktığını söylüyorlar. Yani Rusya deposundan çıktığını söylüyorlar. From Russian warehouse, if you are Russian buyer, you can get the product between 2 and 7 days. Eğer Rusya'da yaşıyorsanız da 2 ile 7 gün içerisinde size ulaşacaklarını söylüyorlar. Yaşamıyorsanız hala geç değil arkadaşlar. Uçak bileti internetten alabilirsiniz. Ve burada göstermiş olduğu gibi normal akan su yerine onların akıttığı filtre. Bu filtreler inanılmaz derecede satıldı. Özellikle virüsten sonra inanılmaz derecede insanlar sağlığına dikkat etmeye başladı. Türkiye'de bunlar için 4-5 milyar para ödüyorlar. Burada çok komik bir rakama bu ürünlere ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Peki neredeyiz? Burada Wired Gaming Keyboard'a geldik arkadaşlar. Eğer oyun oynuyorsanız ve benim gibi böyle renkli şeyleri seviyorsanız bu ürünler genellikle eBay'de çok satıyor. eBay'de çok büyük satıcılar var bu ürünleri satan. Her nasılsa uygun fiyata bulduğunuz takdirde sizler de satabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burada bu ürünün satış fiyatı 17.99, ortalama eBay'de satış fiyatı 27. Tabii ki siz 27 koymayın, 30 pound'a yakın bir fiyat koyun. Geliyoruz 11. ürünümüze. 11. ürünümüz, bunun ne olduğuna dair benim gerçekten bir fikrim yok. Her yerde görüyorum. Masaj yaptığını söylüyorlar da bu şey nasıl masaj yapıyor ben de çok merak ediyorum. Anladığım kadarıyla amatist, Kova burcunun özelliğini taşıyan taş ve anladığım kadarıyla masaj yapıyor arkadaşlar ve bu ürünler insanlara ruhsal olarak bir yardım sağlıyor. Benim uzmanlık alanım bunlar değil, benim uzmanlık alanım bu ürünü satmak. Bu ürün 24 kere satılmış ve bu ürünün açıklamalarına baktığımızda neler görüyoruz arkadaşlar? Burada güzel fotoğrafları var. eBay yüklerken lütfen bu fotoğrafları kullanmayın. Benim size önerim aşağıda yorumlarda eğer fotoğraflar varsa şu şekilde bu ürünleri telefonunuza screenshot ya da şu şekilde light shot'la alarak şu şekilde kopyalayıp bilgisayarınıza indirip meta bilgilerini kaldırarak listelemeniz kesinlikle ve kesinlikle önerilir sevgili arkadaşlar. Sonra geliyoruz son ürünümüze. Hazırsanız son ürünümüz Buradan tıklıyorum. Son ürünümüz arkadaşlar yine stokta bitmiş. Tabii dediğim gibi ben bu ürünleri sizler için video sonuna kadar izlediğinizden dolayı nasıl bulacağınızı da göstereceğim. Ama bu ürünün akupunktur masaj stone. Okay. Akupunktur yapanlar için masaj taşıymış arkadaşlar. Gerçekten akupunktur yaptırmadıysanız benim hayatta en çok sevdiğim sayılı şeylerden bir tanesi akupunktur. Kesinlikle yaptırın. İnanılmaz derecede faydasını göreceksiniz. Hayatınızın kaç yaşında olduğunuzu bilmiyorum ama bu yaşa kadar neden ben kendime akupunktur yapmadım diye soracaksınız. Çünkü akupunktur yaptıktan sonra bambaşka bir siz olacaksınız. Bütün çakralarınız ve enerji hatlarınız açılacak. Bir anda hayatınıza şans ve güzel şeyler girmeye başlayacak. Ben akupunktur bana çok iyi geliyor en azından. Düzenli olarak da yaptırmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Canım acımasını istediğim zamanlarda. Çünkü o iğneleri her yere arkadaşlar şey yapıyorlar, biraz da hoplatıyor açıkçası. Peki, şimdi diyelim ki bu ürünümüz stokta yok ve biz bu ürünü satmak istiyoruz. Çünkü burada bizim tablomuza baktığımızda bize güzel bir kâr marjı sağladığını görüyoruz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Peki arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey CJ Dropshipping'in extension'ını indirmeniz gerekiyor. CJ Dropshipping internet sayfasına gidiyoruz. CJ'yi bilmeyen arkadaşlar için CJ sizin İngiltere'de, Amerika'da ya da farklı lokasyonlarda bulduğunuz ürünleri daha hızlı bir şekilde bulabilecek ve bu ürünleri daha hızlı bir şekilde size ulaştırabilecek bir platform arkadaşlar. Okay. Eğer ben tabii şifremi hatırlarsam size göstereceğim. Nasıl yapabiliriz? Şuradan deneyelim. Okay. Şöyle yapabiliriz. Gelin hep beraber CJ'ye kayıt olalım. Benim hesap şifrelerim herhalde güncellenmiş. Tekrardan şimdi oraya açtırmam lazım. Sizlerle beraber hep beraber sıfırdan CJ'ye nasıl kayıt olacağımızı da böylelikle göstermiş oluruz. Buradan tamam şuna kayıt olsun. Okey. Bunların hepsi kayıtlıymış ya. Şöyle yapalım. Bakalım sistem izin verecek mi? Anladım. CJ'nin serverlarında bir sorun var anladığım kadarıyla. Peki. Şimdi CJ'ye kayıt olduğunuz zaman arkadaşlar bu ürünleri sizler burada görüyorsunuz eğer gösterirse Amerika'ya 3 ile 7 gün içerisinde bunu değiştirirsek İngiltere yaparsak şuradan United Kingdom'u bulalım.
İngiltere'ye arkadaşlar 2 günde geldiğini söylüyor. Tabii her ürün için değil. DHL Official'dan da 3 ile 7 gün arasında geldiğini söylüyor. Tek yapmanız gereken arkadaşlar bu ürünleri listelemek. Bu eBay'e CJ Dropshipping'i bağlamayın yeni başlayan arkadaşlarımız varsa bu gerçekten hesaplarınıza zarar verebilir. Özellikle yeni hesapsanız. Bu ürünleri yazılımlarla listeleyebilirsiniz. İlk aşamada ne yapmanız gerekiyor? Sisteme girebilseydim size gösterecektim ama ilginç bir şekilde okey. İlginç bir şekilde sisteme giremiyorum. Peki önemli değil. Burada arkadaşlar yapmamız gereken şey ne? Burada bulmuş olduğumuz ürünleri, özellikle buralar TikTok'ta bayağı bir kişi bunu ürünlerin reklamını çıkıyor. Demek ki satıyorlar bayağı bir. Bu tarz ürünler arkadaşlar çok şey yapıyor. Kas gevşetici sanırsam. Yani kas yapıcı bir elinizi sıkarak damarları vesaireleri çıkartıyor. Bu ürünleri tek yapmanız gereken arkadaşlar burada bir listenize ekleyerek hesabınıza giriş yapıyorsunuz ve işlemleriniz gerçekleşiyor. Aslında süreç çok basit bu süre zarfı içerisinde ya da size göstereceğim bu yöntemle çok daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, bu ürünü Etsy'de ya da başka platformda yüklemek istiyorsanız Akinbaba yakında çıkacak. Bu şekilde yapabilirsiniz sizler. Şu an hala deneme sürümündeyiz. Burada tıklıyorsunuz arkadaşlar ve tıkladıktan sonra ürünlerinizi Etsy ya da diğer marketlerde nerede satılıyorsa, şu an ben bir şey yapmıyorum. O otomatik yapıyor. Direkt hesabınıza girip işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Benim bütün hesaplar herhalde arka tarafta kapalı olduğu için şey yapmıyor. Bu şekilde ürünlerinizi çok rahat bir şekilde listeleyebilirsiniz arkadaşlar. Dün sizler için bir tane şey paylaşmıştım YouTube kanalımda. Bu YouTube kanalında açıklamalar kısmındaki linkte de satın ürünleri paylaştım. Bu videoda arkadaşlar 150 tane like gelirse videonun açıklamalar kısmına bu satan ürünlerin linkini paylaşacağım. Arzu ettiğiniz takdirde sizler de 150 like geldikten sonra burada satan ürünleri kendi dükkanlarınızda listeleyebilirsiniz dedikten sonra umarım her şey böyle güzel olmuştur arkadaşlar. Yani sizin için okey. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar ürünlerinizi listeleyebilirsiniz dedikten sonra şöyle yapalım. Instagram'dan sorusu olan arkadaşlar varsa da hemen hızlı bir şekilde yazalım. Selam, merhaba. Çok da fazla göremiyorum ama buradan gördüğüm kadarıyla.
Ücretsiz Udemy motivasyon eğitiminiz için teşekkür ederim. Ve ben teşekkür ederim her şey için. İnşallah faydasını görürsünüz. Lütfen yorumlarınızı orada yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle orada daha güzel içerikler üretmeye çalışıyoruz çünkü. Yani hoşunuza gittiyse daha devamını getiriyoruz. Okey. Ekstra bir şey benim gördüğüm kadarıyla yok. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar hepinize umarım güzel bir yayın olmuştur. Aşağıda dediğim gibi 120 kişi beğendiği takdirde bu videoyu aşağıda yorumlarda yine dünkü gibi açıklamalara koyacağım. Onun dışarısında soru, görüş, önerileriniz olursa da lütfen yazmaktan çekinmeyin. Sizi seviyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.